Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin part ikisindeyiz. En son burada başlayıp burada bitirmiştik. Şimdi de tekrardan başlıyoruz. Şöyle sabah oluyor. Koyun bulmak için çok ideal bir zaman. Zaten amacımız koyun bulmaktı. Koyun bulmaya gidiyoruz. Koyun bulacağız. Ya iskelet, nereye saklanıyorsun sen? O iki tane kemik. Kemikler benim hiçbir işime yaramaz ama şu an bir işime yararlar. Ya zombi kemik to sadece çürük etle açlığımı fullleyebildiğime göre cidden çürük et düşürmedin mi be?
Ne
Oo, kaplumbağa. Kaplumbağalardan bir şeyler çıkabilir belki. Abi siz nasıl bu kadar güçlüsünüz? Deniz otu mu? Deniz otunu ver bana. Bana kaplumbağa kabuğu vermen lazım. Ya kaplumbağa kabuğu istiyordum ve kaplumbağa kabuğu zırhı yapacaktım. Yani kask yapacaktım. Tek istediğim kaplumbağa kabuğuydu. Ama bir, siz bana kabuğunuzu vermediniz. Buralarda koyun yok mu? Akşamları bir sürü inek vardı. Şu an bütün inekler gitmiş. İnekler akşamları uyanık, akşamları uyanık, sabahları uyuyor mu oluyorlar yoksa? Bu inekleri kim anlayacak? Hmm, arı. Neyse. Cidden hiçbir yerde yok mu? Karşı adaya gideceğim. Koyun bulmak için. De buraların hepsi huş ormanı abi. Ben huş ormanlarından kurtulamayacak mıyım? Neyse. Geldik bu adaya. Göz atalım. Hiçbir yaşam izi yok. Selam. Bir yün.
Biri de iyice Kuzey Kore'ye dönüyoruz dedi.
Evet. İki yün. Ve üç yün. Evet. Şu domuzları avlasam mı?
TikTok Kapatılmalı TikTok.
Dın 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 dın. Bu arada arkadaşlar Roblox'a yasak getirilmişti. Kim neden Roblox yasak getirilir? Bu arada biri Twitter'a Minecraft'ta da yasak getiril getirilmeli demişti. Sebep domuzlar.
Ya domuzların nesi var?
Neyse şöyle devam edelim.
Ya domuz etinin nesi var lan?
Böyle. Tamam. Yatağımız için gerekli aletleri çıkardık. Alet değil de koyunları çıkardık. Eve geri dönebiliriz. Bakalım dört on beş tam. İyi besinimiz de var. Aç kalmayacağız yani. İki tane kayışımız da var. Çiftlik yapmamız için işi, işlevli. Şimdi şunlar pişsin. Üç tane tahtaya ihtiyacım var. Ve bang bang. Hmm. Bir tane şundan alayım. Bir tane şundan alacağım. Ve bang bang bang. Ve bang. Tamam. Artık bir yatağımız var. Çok iyi. Evet. Şu sonuncu da pişsin. Şunları pişireceğim. İyi besinimiz var artık. Tamam. Çok iyi, amacımızı tamamladık. Artık mavi bir yatağımız var. Evet. Neden mavi? Çünkü burada başka renk yapan bir şey yok. Deriden renk yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Ben botumu giydim mi? Yok, kask. Evet. Giymişim, tamam. Canı biraz azmış ama. Burada başka boya yapabilecek. Şu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Belki budur. Ve bu olabilir. Ha, bir de bu. Bundan da bir olasılık var. Bakalım. Bu. Aa, bundan siyah boya yapılıyormuş. İyi. O zaman şundan bir tanesi envanterimde kalsın. Bu yapılmıyor boya. Bu yapılmıyor boya. Bu yapılmıyor boya. Bu yapılmıyor boya. Ve bu yapılmıyor boya. Bir bundan boya yapılıyor da yatak zaten beyazdı. Bunları geri koyayım da. Siyah yatak çok havalı durabilir. Ver bana yatağımı. Siyah yatak, evet. Tamam.
Ya kalemle daha güzel yazarım.
Tamam.
Ya senin kalemin Yok.
Yay yapmak için ipe ihtiyacım var. İpim var mı benim? İpim yok. Çünkü hiç örümceklerle fight yapmak istemedim. Neyse, şu anda çok iyi amaçlarıma ulaştım. Ne yapsam, ne yapsam? Acaba ne yapsam? Şişe yapayım, evet şişe yapayım. Sonra biraz bal toplayayım şu arılardan. Yani yanı dibimde bir arı yuvasının olması bence, bence benim işime yarayabilir. Sen piş. Bir saniye. Bir saniye abi. Bir saniye. Şu iki tane kumu pişirmem lazım. Tamam, şuradan bir camı da alayım. Tamam. Şimdi şunları bir, iki, üç. Üç tane şişe. Bu üç şişenin üçüne de bal dolduracağım.
Osuruk adam. Oğuz osuruk adam.
Böylece bir sürü balım olacak.
Oy bir iki üç osuruk adam üç iki bir.
Ee, şöyle. İşte. Ama daha arılarımız bal yapmamış. Acaba içinde şu an arı var mı? E, üzgünüm. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Yapmak istememiştim. Yapmak istememiştim. Arı yuvası nasıl yapılıyor? Arı yuvası nasıl yapılıyor? Hemen öğrenip gelip sizi kayışla kaçırıp arı yuvası yapacağım. Evet. Abi arı yuvası nasıl yapılıyordur? Şu arılar, ama arılar beni soktuğu için ölecekler. Bunları alayım. Şunları alayım. Arı yuvası. Daha onun için tarifim yok. Üf ya. Bal alamayım, bal alamadım. Ama şelale su alayım. Aha. Şimdi Nether portalı yapmamız lazım. Su şişeleri ne, işe, ne işime yarayacak diye sorarsanız hiçbir işime yaramayacak. Ama Blaze çubuğu bulursam sam bir tane iksir şey yapabilirim ve ondan da iksirler üretebilirim. Evet. Şimdi şunu alayım. Kayışımla yakalamak için benim bir evcil hayvana ihtiyacım var. Kurt falan var mıdır burada? Yoksa iğnesi olmayan arılar var ama onlar da ölecek zaten. Ölmüş bile olabilirler.
Şöyle devam edelim, devam edelim, devam edelim. Çık çık çık. Bu arada şu anda çok iyi ilerliyoruz bence dünyada. Nether, Nether'a gidersek çok iyi olacak. Ama Nether'a gitmeden önce ben bir zırhları fulllemek falan istiyorum. Yani yapabiliyorsak niye yapmayalım? Değil mi? Yok ya, hiçbir hayvan yok. Yaşam belirtisi vardı en azından. Dan artık o da yok. Dur. Orada domuzlar gördüm. Yok, domuz değillermiş. Balık. Su altı yaşam daha iyidir bence. Bakın ben burada bir ilerliyorum. Bakın. Bakın eğer tam şu şekilde ilerlerseniz bakın. Tam eğer şöyle ilerlerseniz bakın. Tam bunun tam bir seviyesi var bak. Tam doğru seviyede ilerle.
Kuzey de so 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 maha
Eğer tam doğru seviye. Bakın böyle aşağı. İşte balık. Balık. Sen artık benimsin. Sen artık benimsin. Hayır, alamıyor muyum kayışla balık?
niye
Maalesef balık evcil hayvanım olmayacak.
ulaş
Balık evcil hayvanım olmayacak.
lan
Evim evim. Güzel evim.
daha
Camı kırmayayım şimdi, bana iş açar.
öyle
Kayış.
de
Akşam oluyor. Akşam oluyor. Abi akşam oluyor. Ben görebiliyorum. Güneş batıyor. Abi uyumam lazım. Uyumam lazım. Canavarlar saldıracak. O yatakta zıplayabiliyorum bakın.
nasıl?
Daha. Oo. Hadi benim uyumam. Evet, uyuyoruz. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Bay, durun, kapatamadım.